Merhaba arkadaşlar, Medal of Honor'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yoğun aksiyonlu bir bölüm olacak. Dağlarda Taliban tarafından tuzağa düşürüldük. Bu arada etrafta sürekli bir kum fırtınası olacak. Pek güzel yapamamışlar bence. Böyle bulanık gösteriyor. Battlefield dörtteki e, Gulf of neydi? Oman mıydı? O bölümdeki kum fırtınası çok daha güzeldi bundan. Bunda böyle brightness'ı çok açmışız gibi bir hava var. Şimdi zor bir bölüm bu arada. Hatta bence oyundaki en zor bölüm bu olacak.
Sir, high left, skyline! Hold up, hold up!
Şimdi heh.
Who's that? Do they have weapons?
Silahları var mı? Var. Taliban o zaman. Vur gitsin.
Take them out! Go, go, go!
Sivil vurmayın diyorlar ama pek sivil olacağını sanmıyorum bu bölümde. Allah'ın dağı yani. Hadi çıkart kafanı. Hadi.
Contact left! Right low!
Bir, iki, üç.
Falling back! Moving!
Öldü mü hepsi? Hayır. Genelde zaten bu tepelerdeki düşmanlar etkili oluyor bize karşı. Bir anda nereden çıktıkları belli olmuyor. Vurma lan, vurma.
Got some cover! Flank right! Four up, Adams! Move fast!
Heh, canımız düzeldi.
One more down!
Kimdi bize vuran, sen miydin?
Go, go, go! Fuck, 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 fuck!
Aslında yerden silah almamız iyi olabilir.
Come on!
Çünkü pompalının bir manası yok.
Damn it! Get over here, Adams!
Demit babandır. Aha, Arapça duyuyorum.
Slow down! We got geese up on the left. Up on the right! Shit, we're taking a lot of fire.
Şuradan geliyor sesler değil mi?
We got more guys up high! I see him!
Şöyle. Götünde patladı ha herifin.
Changing man! Moving from the wadi to high ground!
Mermiyi bitirdik.
R P G! Sergeant, they can't advance! Heavy M G fire Keep going!
Burada bir yerde R P G varmış. Tepede.
All right, let's find that gun!
Her zaman öncelik R P G'de ama tabii ki öncelik hayatta kalmakta. R P G öldü mü? O bir anda çünkü bizi öldürebiliyor.
Hooah, clear. Fuck. Rally up!
Huh. It's not over yet.
Boşver.
Two o'clock is Ginger Pass. We go left into that village. This is gonna get worse.
Şimdilik burayı boşalttık. Bir köye doğru ilerliyoruz.
I hope before it gets better, Hernandez.
We can always go right and into Pakistan.
We'll be going there soon enough. For now, we go this way.
Bu arada mermiyi de yenileyelim.
Let's move.
Bunun uz- uzun sürüyor şey içinde e, savaş varken değiştirmesi.
Shit, look at this. Not good. It's good, Hernandez. At least we're gonna make it farther than the Russians did.
Daha önce buraya Ruslar saldırmış. Durum belli. Yoğun bir direniş var burada demek ki. Zor olacak demiştim.
Bravo one six Bossman, you have fast movers on station, racked and stacked at twenty thousand A T L for six zero miles.
Nedense hepsinden sonra atlamamız gerekiyor buralardan.
All right, gents, here's the deal. We gotta take out that Dishka position or our guys are gonna bleed to death.
Gitmiyor yoksa.
It's gonna be at the far end of that village.
Şimdi ambush kokan bir köydeyiz.
No friendlies here. Moves, kill it.
Burada friendly yok.
Roger!
Hareket eden herkesi öldürebiliriz.
Contact!
Fazla ileri gitmek istemiyorum.
Take him out!
Somewhere up that hill!
Oo, çok güzel yere pusmuşsun.
The window!
Head glitch'çi kardeşim. Hadi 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 çıkart. Çıkart kafanı. Tamam.
Changing mags!
Çıkarttı.
He's down!
Grenade, move!
O öldü mü? Emin olmadan gitmek istemiyorum da. Şöyle içeriye bombayı salla. Ölmemişse bile ölmüştür.
Adams, don't be a hero!
Önden gidip kahraman olma diyor ama kahraman olmam lazım. Başrol benim.
That's it, hut's clear. Come on, let's keep moving.
Bazen bunlar clear clear diyor ama sonra da bir adam vuruyor. O yüzden çok da rahat gidemiyorum. A K mermisi olsa iyiydi.
Two, one. Contact!
Got it! Target down!
Right! All clear.
Clear up here!
Contact!
Oo. Öl öl öl.
Tango down! Eyes open, let's go. Contact left! Multiple targets! Watch the corners! They were
Normalde oyunlarda ben bu kadar bomba atmam aslında ama
Tango down!
bunlar hak ediyor bombayı.
I got the right! One left! Window!
We got two! Mag change! Cover me!
Oo. Bu silah pek de iyi değilmiş.
I got your back!
Sen düşman mısın?
One more down!
Sen nereye sıkıyorsun?
Fall back! He's down! Are we clear? Clear over here.
Galiba temizledik burayı.
All clear. All right, form on me. Ready to move up.
Yakın mesafeden bu silah daha iyi aslında.
Dishka's still going strong. Let's move.
Biraz sarsıyor ama.
Check your mags. This ain't gonna get easier. Come on, let's keep moving. Keep your eyes open. Get another door. Get in position.
Şimdi yine bir kulübe temizleyeceğiz.
Three, two, one. Clear right! Clear left!
Burası boş.
All clear!
Şuradan bomba tazeleyeyim. Bu bölüm çok kullandım.
Jesus, look at all this ordnance. These guys aren't just passing through.
Nope, there's enough ammo here for days.
Aa, burada feci bir cephane var.
Great.
Yeah, that gun in that firing position.
Şurada bir M G var. O M G'yi halletmeden tabii ki ilerleyemeyeceğiz.
It's not gonna stop by itself. Let's finish it. Come on, clock's ticking. Let's go. Hernandez, watch our six. Eagles! We got air!
Hava desteği isteyeceğiz bu noktada.
Boss, call in that gas.
Boss man, Bravo one six, requesting air support.
Bravo one six, this is Boss Man. Go ahead.
Target is a prepared position, dug in and occupied by substantial enemy force with triple A.
Orada anti-yeri güçleri de varmış.
Be advised, friendlies are one five zero meters south.
Roger, Bravo one six, you are danger close. Request you mark that target.
Roger that, boss man. Stand by for my go. Bravo one six out. That's inside danger close. We gotta get red phosphorus on that target or those eagles will kill us too.
Şimdi hava desteği istedik ama, e, o bölgeye biraz fazla yakınız.
Carr, give me the R P.
O yüzden gidip oraya kırmızı fosfor atacağız.
That M G is dug in and well manned. Adams, I want sustained fire from you on that position.
Bizim görevimiz geride kalıp o M G'yi suppress etmek.
Suppress that thing with your saw. We can pop smoke. The F fifteens will finish it off.
O sırada bizimkiler gidip kırmızı fosfor atacak ve F on beşler de işi bitirecek.
Just keep it under fire. Hooah? Hooah. Let's rock. Contact! It's turning!
Hah.
Find some cover! Heads down! Keep your heads down!
Bizim pek adam öldürmemize gerek yok burada dediğim gibi.
Hold your position! Get us some fire on that thing!
La la la. Kötü vuruyorlar. Aa, suppress ettik bak birazcık. Ha, bu şekilde tutmamız yeterli. Sen bir öl. Şimdi çok sık ateş etmeye gerek yok. O suppress kalsın yeter. Çünkü mermimiz bittiği zaman biraz sıkıntı oluyor şarjör değiştirene kadar.
We're almost there! You got him!
Aralıklı aralıklı onun suppress kalmasına dikkat ederek sıkacağız. Zaten mermi azalıyor. İnşallah çıkmaz şimdi oradan o. Ha, bu arada kırmızı fosfor attılar oraya.
Bravo one six.
Şimdi geri çekileceğiz oradan.
Target marked! Head
Bence bu şarjördeki mermi F on beşler girene kadar onu suppress etmeye yeter.
Roger that. Victory Strike Eagle Noble three five to your grid. Noble three five.
Noble three five, target is in prepared position with triple A. Lots of bad guys.
Roger that. Noble three five inbound.
Adams, suppress! Hernandez, fall back! Noble three five, continue. Mark is on the deck.
E, bir gelin artık.
Noble three five into the south.
Noble three five, cleared hot. Get down!
Heh. Sonunda işinizi yaptınız.
Yeah, that's it!
Biz burada canımızla uğraşıyoruz. Herif oradan iki bomba atamıyor iki saattir.
Holy shit!
Bravo one six, Noble three five, what's the B D A? Do you need another pass?
Noble three five, Bravo one six, Delta Hotel, target eliminated. Damn, I don't ever want to be that close again.
That was sick. Nice work, Adams.
Fazla önden gitmeye gerek yok.
Farah, call Sergeant Morgan. Tell him we are continuing to Objective Betty.
Daha önceki bir bölümde olmuştu. Burada boş diye mal mal yürüyoruz, sonra neredeyse ölecek duruma geliyoruz. Siz gidin, siz ölün.
Roger.
Bunlar zaten ölmüyor.
Bravo six, Bravo one six. Enemy Dishka eliminated.
Bunlar cevşen taktığı için.
We are en route to secure a new L Z at Objective Betty.
Bunlara kurşun işlemiyor hiçbir şekilde. Bir biz ölüyoruz.
Roger, we're on it. They're stable, but we have to get moving.
All right, you heard him. Let's go. Check your weapons. This dust is like glue. All right, we're through the village, but we're not there yet. Stay sharp and be ready for contact.
Ha, etrafta kum fırtınası olduğu için silahlar da bozulabilir tabii diyor. Öyle bir şey yok gerçi, öyle bir mekanik yok oyunda ama.
Joining Overwatch. On my go, Hernandez, take point.
Ee, yine kayalık dağlık bir alan, tehlikeli bir yer.
Get to that rock, two o'clock. Let's move. Farah, stick to the walls. Adams, hold cover.
Oyunun daha önce söylemiştim. Bu siper sistemi güzel.
eleven o'clock!
He's running!
Did you Get him!
I can't see! Too much glare!
Siper sistemi güzel ama işte yukarıdan gelenlere çare yok. Ya çare var. Çare dikkatli olmak.
Contact right, mark, stick to the walls, watch the rim, move! He's running! Take him out!
Kim kaçıyor lan?
Oh, got him! R P G, get down!
O R P G var, kaç.
Two more down low, get him!
Tüh ya, kaçırdık.
Contact! twelve o'clock in the hill!
Got it!
Behind the rocks! Up high! They're moving out! Don't lose those guys! Take them out! There they are! eleven and twelve o'clock! Go, go, go! Shit! Keep moving. Watch for guys in the rocks.
Mermi verin la bana.
Move up, Adams.
We got two more! twelve o'clock! Down low!
Oha, sen neyle sıkıyorsun öyle? Sanki adamda sabit makineli var.
There! On that hilltop! One o'clock!
Changing mags! Cover me! Enemy down!
Saat bir yönünde adamlar varmış.
All right, got him. Let's keep moving toward the L Z. Adams, stay with me.
Bu arada mermimiz neredeyse sona erdi, sonlandı.
What about those guys up in the hills?
Şş, mermi ver la.
Our mission is to secure the L Z for Casevac.
Şş, mermi ver.
Take this!
Hah.
If those guys want to engage, we'll take care of them.
İyi güzel, binledik mermiyi.
We're not going on a manhunt now. Keep your eyes open. Ibarra, watch our six.
Yabara götümüzü kolluyor. Pardon.
Intel fucked us on this one. We killed more targets here than Command thinks are in the whole valley.
Yeah, but we're almost there.
I always feel better with those birds in the air.
Şimdi yeni iniş noktası burada bir yerde galiba.
There's Betty. That's our new L Z. Let's get moving.
Pek de tekin bir yere benzemiyor. İki tane kulübe ve dağlık alanlar.
Come a long way. We're gonna clear those. No more surprises today. Lock, load, to be ready for contact. We'll do that small hut first.
Think we'll need close air?
Looks like we've got nobles on station. Let's not cry wolf just yet. We'll call Cass when we need it.
Just say the word.
All right, form on me at that hut.
Yine bir kulübe boşaltma kısmı.
Just here. Ready? Cell phone.
Anam, tuzağa düştük Zafer. İçeriye uzaktan kumandalı bomba koymuş ipneler. Nereden bulmuşlarsa Allah'ın dağında. İnşallah götü başı kaybetmemişizdir. Sürükle sürükle.
I got you, Adams. You're gonna make it. Kevlar saved your ass, man.
Yani zırh bizim götümüzü kurtarmış.
Adams, shake it off. We got targets in the hills. Get on your saw.
Abba, işte şimdi pusuya düştük.
I need you to return fire. Shit. Adams, just shoot. You're gonna make it.
O. Ha, Frostbite'ın nimetleri işte.
This cover's not gonna last.
Arkasına saklandığımız yer ne oluyor? Kırılıyor.
Get to that hut. Adams, covering fire. Adams, we're losing this cover. We're gonna have to move to that hut. You hear me? Cover my cross. You hear me?
Evet, burayı kaybediyoruz. Biz de hata geçeceğiz diğerleri gibi.
Covering fire. I got your back.
Şuna biraz cover verelim. Ondan sonra biz de koşalım.
Cover me, Adams.
Şimdi ben içeri girmek istemiyorum burada. Çünkü sürekli bomba falan geliyor. Bazen e, başımız belaya giriyor.
These guys come from?
Bomba R P G geldiği zaman anında öldürebiliyor. Ben arka taraftan durup iki tarafı kollamaya çalışacağım. Sağdan veya soldan adam gelmemesi lazım. Ara ara buralara bakacağız. Ani böyle immediate bir danger olmadığı zaman hasiktir. İşte böyle bir anda yakalanabiliyoruz. Sağa sola çok dikkat etmemiz gerek. Bu şekilde burayı ancak geçebiliriz.
Targets on the left! Changing mag! God damn it! Fucking hornet's nest! Calling close air!
Ara araya buraya bakalım.
Roger, Crossman, Bravo one six.
Go ahead, Bravo one six.
We have reached objective Betty. L Z is not clear. Say again, not clear. We need those fast movers. Close air.
Yine R P G geliyor.
They coming! Get down!
Of.
That is a negative, Bravo one six. Noble three five and six are light in at bingo fuel. Best move to return to base.
Bak bak gelmişler buradan.
Patterson, Hernandez, you okay?
Vurmayın lan.
Shit, take cover! Crossman, we are getting air.
Biz de insanız.
We have any air.
Stand by, Bravo one six. We are working on it. We'll try to scramble air to you.
We need them now!
Lan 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 vurma.
Where's that arrow?
Move! Negative on the air! No on station!
Abo.
We got targets on the left, advancing!
Soldan düşmanlar geliyormuş.
Shit! Keep firing! R P G left! Incoming!
Soldan R P G geliyor.
R P G, ten o'clock!
Ha, bu bina da yavaş yavaş yıkılacak. Onun kaçarı yok arkadaşlar.
What?
Adamlar resmen bizi köpek gibi sıkılarla vurmayın. İnsan var lan karşınızda. İnsan insan. Düşman da olsa insan.
We need more shooters up here! Now! Tango, twelve o'clock, come on!
Güzel. Burası boş. İlla böyle çok öldürmeye gerek yok. Dibimize girmesinler yeter.
Three o'clock! Take them out on the right!
They're taking cover behind the truck!
Get those guys! twelve o'clock!
Ee, arabanın arkasında adamlar varmış.
I gotta reload! Shit! It's moving! That truck's rigged! Take it down!
Aa, bomba. Asiktir. Bomba dolu araç geldi.
Go, now!
Ha, o cover olduğu gibi gitti artık.
Adams, where are you going? Stay in the hut! You get killed out there!
Ulan hat mı kaldı gerizekalı? Hala hatta kal diyor. Dağılmış gitmiş hat zaten.
Keep shooting! They're getting closer!
Şimdi çok fazla yanlara arkadaşlar gelmemeleri lazım.
We are surrounded and running low on ammo. Anyone, fast!
İyi, oradan pek yaklaşan yok şimdilik. Lala. Adamsın adam. Onu kim vurduysa. Bizim acil desteğe ihtiyacımız var çünkü mermiler bitecek eninde sonunda ve üstümüze saldırıyor adamlar. Ne kadar dayanacağız?
I see R P Gs, two o'clock!
Yine mi R P G ya?
Kill shot!
Hadi lan R P G atma lan. Attı.
Running low on ammo!
Shit! I'm out! They're flanking us! Coming from both sides! Don't let them get close!
Hernandez! Target down!
Close!
I'm out of ammo! I need a magazine!
Arada çok ortadayız.
Kill!
Last man! Here!
Yeah!
Adams, watch the shot!
Running low on ammo! Stay inside the hut, Adams!
E burası boş. Ya bir daha stay inside the hut dersen kafanı kıracağım senin gerizekalı. Duvar yıkılmış.
R P Gs!
R P G atmayın lan. R P G kötü işte.
Incoming!
Onu atmayın işte.
Get the cover!
Oo, buradan da geldiler.
Fall back, Adams!
Call off the shooter! We're done!
İşinizi yapın lan.
Got Bravo six, Bravo one six. Hold your men. We aren't, we aren't gonna make it. We're out of ammo and the enemy is closing in.
Aa, R P G. Vallahi R P G'yi son anda vurduk.
They're in the high ground, thirty, forty. Good luck.
Soldan geliyorlar mı? Geliyorlar tabii ki.
We are out of ammo!
Evet, mermimiz bitmeye başladı. Bok yedik. Sen ne arıyorsun lan? Oh be, sonunda geldi Turbo Vaporize'lar. Sanırım yırttık. Vurun lan.
Apaches!
Vurun amına koduklarımı. Onlar bize vuruyordu. Oğlum bak Srov yiyeceksin, o kadar şey durma. Gerçi Allah'ın Afgan ne anlasın Srov'dan. Baba mala bak nasıl kaçıyor.
Get some, yeah! Affirm! Direct that fire!
Roger! Gunfighter, gunfighter, Bravo one six.
Ya böyle olur.
Wait guns!
Dünyanın hamisiyiz lan biz.
Direct your fire in the hills.
Kime sıkıyorsunuz?
Four friendlies in structures.
Da sen boşa sıkıyorsun yalnız kardeş.
Say again, friendlies in structures.
Bravo one six, Gunfighter six, Roger. We have visual on your position.
Zıpla böyle zıpla.
Get down. Engaging with guns.
Huh. I think that worked.
Bravo one six, your evac is en route. Chinook's are three mics away.
Resmen şurada hayatta kaldık ha.
Roger that, Gunfighter six. Bravo six, Bravo one six.
Ön, önüne sıkacağım seni.
Gunfighter saved our asses. L Z is now secure for evac. Chinooks are three mics away.
Artık helikopter inebilir. Haber verdik.
Roger that, Bravo one six. Great job. We're in the village now.
Great job diyor. Artık bir iki üç maç ikramiye verirler bence bize.
Bravo one six, perimeter is secure. Have a good one. Zero six, breaking right on heading two seven zero.
Hey, Gunfighter one one, we love you. Where you going?
Here we go.
Don't go.
Happens every time. Those boys were ten seconds from meeting their maker, and still...
one one, you just don't understand the brain of a warrior.
Yine orada bir asker övüşü gerçekleşti. Bu bölümden de alnımızın akıyla çıktık arkadaşlar. Bir sonraki bölüm helikopter bölümü. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.